Tan tan pan tan ta. Hun san tan ton san ta. Hada da wa san pata wa ta hakuna matata. Haka. Humara la hunda, huwa ya hunda, wala wala hu, wala ma, hu, ya, huya wala hu ya hu, ha.
Beyler, aranızda sakinleştiricisi olan var mı?
Biz sana buraya yatma dedik.
Diyorsun değil mi?
Biz sana gel burada mı yat dedik.
Hı. E, Ceyda yanında yatmak istemiyorum dediğinde orada mıydın?
Kim dedi o zaman? O zaman kardeşim o zaman Tefik'in yanında yat. Hayret bir şey ya. Bütün delileri bana gönderiyor.
Sen çok akıllısın maşallah.
Bütün deliler beni buluyor.
Çok akıllısın.
Didem, sen de daha fazla üstüne gitme, bırak.
Tansiyonum çıktı. Yani uzaklaş benden, anladın? 10 metre uzaklaş.
İkiniz de ayrılın abi. Ayrı köşelere ayrılın. Bırakın bitsin. Ne sıkıntın varsa orada yazarız, biter gider. Tamam.
Evet, Asena'yı galiba performansta çok beğendin.
Asena'yı çok beğendim. Acayip hırslı. Özellikle o el yapısı herhalde dansözlüğünden gelen bir şey. <laughs> Baya bir hızlı. Harbiden diyorum. Baya bir hızlı, elleri hareketli, acayip bir şey. Ben yani çözemedim. Yani gözlerim ellerinde kaldı. Yani çok marifetli. Umarım bir gün dolma yaparsın bana.